Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videoda küresel elektrikli araç görünümü iki bin yirmi beş raporunu inceleyeceğiz. Bu rapor her yıl yayınlanan bir rapor. iki bin yirmi dörtte de yayınlanmıştı, daha öncesinde yayınlanmıştı. Hem geçmişe hem geleceğe projeksiyon tutmamızı sağlıyor. Ve aynı zamanda raporda Türkiye'ye dair de veriler ve öngörüler var. Onları da birlikte inceleyeceğiz. Böylelikle aslında hem ikinci elde hem sıfırda kafanızda oluşan soru işaretlerini bu raporla birlikte birazcık daha temizlemeye çalışacağız. Kısacası bu rapora üstten bir bakış yaptığımızda iki bin yirmi dörtte küresel olarak, küresel çapta elektrikli araç satışlarının on yedi milyonu aştığını görüyoruz. Çin tabii ki her sene olduğu gibi bu sene de liderliğini koruyor. Bu raporda iki bin yirmi beşte yirmi milyonu aşmasını beklediğini söylüyor. Ve tabii ki en çok satışların yine Çin ve Avrupa'da olması bekleniyor. Ve iki bin otuza kadar da küresel araba satışlarının yüzde kırkından fazlasının elektrikli araçların oluşmasını bekleniyor. Yani yüzde altmış elektrikli olmayan araçlar olurken yüzde kırk da elektrikli araçların piyasada pay sahibi olacağını söylüyor. Ancak ülke bazlı bu raporda kırdığımızda iki bin otuz projeksiyonundan bahsediyorum. Çin'deki satış payının yüzde seksen, Avrupa'nın yüzde altmış, A B D'de ise yüzde yirmi olacağını aslında öngörüyor. A B D'de bunun bu kadar düşük olmasının sebebi aslında hala batarya konusunda bazı soru işaretlerinin olması ve A B D'nin küresel olarak yüz ölçümü oldukça büyük. Araçların uzun mesafe yaptığını biliyoruz. O yüzden henüz hala bataryalara karşı insanların biraz ön yargılı olduğunu söylemek mümkün Amerika'da. Ama tabii ki bu benim tamamen kişisel yorumum. Raporda bununla alakalı bir şey yok. Bu raporda arabaların ortalama edinme maliyetlerinden bahsediliyor. Nedir bu işte? Bataryası, vergisi, Ö T V'si. iki bin yirmi dörde baktığımızda ortalama olarak elektrikli araç fiyatlarının düştüğünü görüyoruz. Ancak hala geleneksel araçlarla, yani aslında benzinli, dizel araçlarla bir fiyat farkının olduğunu da görüyoruz. Çin'de satılan elektrikli arabaların üçte ikisi geleneksel araçlardan daha ucuz. Gerçekten burada bir elektrifikasyon sürecinden dolayı mı talep var, yoksa bu araçlar ucuz olduğu için mi talep ediliyor? Henüz bu raporda buna dair bir öngörü yok. Ancak Türkiye için konuşmak gerekirse tabii ki Türkiye'deki elektrikli araçların tercih edilmesinin ana sebeplerinden bir tanesi Ö T V diliminde yapılan kolaylık ve devlet destekleri. Tabii ki raporda buna da yer verilmiş Türkiye bazında. Az sonra onlardan da bahsedeceğiz. Şarj istasyonları son iki yılda tam iki katına çıkmış. İşte ultra hızlı şarj istasyonlarının sayısında yüzde elli arttığına değinmişler. Şimdi gelelim Avrupa'ya. Avrupa'da iki bin yirmi dört elektrikli araçlar için birazcık durağan geçti. Satış payı yaklaşık yüzde yirmi civarında gerçekleşti. Türkiye'de ise henüz daha iki bin yirmi beş yılının Mayıs-Haziran aylarında yüzde on yedi on sekizleri bulduğunu söylemek mümkün. Kısacası Avrupa'yı geçmek üzere olduğunu söyleyebiliriz satış payında. Bunda tabii ki bahsettiğim gibi ana özelliklerinden bir tanesi TOGG'un şu an güzel kredilerle bulunabiliyor olması. Normal şartlarda kredi bulmak birazcık zorken togg için kredi desteklerinin oldukça geniş olması tabii ki tercih sebebi oluyor ve insanların da bu konuda birinci tercihini TOGG'a getiriyor.
Elektrikli arabaların satış payları hakkında ilginç bir veri de var burada. Endonezya, Vietnam gibi ülkelerde de satışların üç katına çıktığını gösteriyor. Aslında buradan da şu, şunu görebiliyoruz. Aslında bir, bir global trend haline gelmiş ve Avrupa'da durağan olarak seyrederken diğer ülkelerde hızlı bir şekilde artıyor. Afrika'da ise iki katından fazlaya çıkmış satışlar ve on bir bine ulaşmış. Ve Fas ve Mısır gibi ülkelerde ise yaklaşık yüzde iki olmuş. Burada kısa bir es verip şundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde kısa bir Ürdün seyahatim vardı. Sadece elektrikli araçlar için şarj istasyonları var. O kadar güzel sistemler kurmuşlar ki aracınızı geliyorsunuz, şarja bırakıyorsunuz ve orada vakit geçirebileceğiniz, böyle yarım saat kırk dakika oyalanabileceğiniz alanlar oluşturmuşlar. Hem çocuklar için oluşturmuşlar hem yetişkinler için oluşturmuşlar. Oldukça güzel. Tabii ki yakın zamanda bu tarz atılımların ülkemizde de olacağını ben tahmin ediyorum. Peki satış beklentileri nasıl iki bin yirmi beşte bu raporda? Bahsettiğimiz gibi videonun başında satış adedinin yirmi milyonu geçmesi bekleniyor. Çin'de zaten şu anda çok yüksek bir paya sahip ve bunun yüzde altmışının oluşması bekleniyor. A B D'de ise durağan olmasına rağmen satılan her dört araçtan birisinin elektrikli olması bekleniyor. Yani yüzde yirmi beş bir satış payı olması bekleniyor. A B D'de şu an yaklaşık yüzde sekizlerdeyken yüzde on satış payına ulaşması bekleniyor. Peki neden aslında Avrupa'da durağanlaşma var? Bu rakamlardan bahsettik. Durağan seyrettiğini söyledik. Bunun ana sebebi şu: Avrupa'da teşvikler iki bin yirmi ikide oldukça yüksekken şu an üçte birine kadar düşmüş durumda. dört bin beş yüz dolardan bin dolar seviyelerine düştü. Avrupa'da teşviklerin düşmesi de bu durağanlaşmanın ana sebeplerinden bir tanesi. Amerika'da ise iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi dörtte araç başına en yüksek teşviklerin verildiğini söylemek mümkün. Bu raporda elektrikli arabaların ortalama menzillerinden de bahsedilmiş. Buradaki dikkate alınan veriler aslında trafikte olan satılmış araçların verileri ve yaklaşık üç yüz kırk kilometre civarında sabit kaldığını söylemek mümkün. Yani iki bin yirmi üç raporunda da iki bin yirmi dört raporunda da bu civarlardaydı. Yani aslında menzillerimizde genel bir artış söz konusu değil. Ancak gelecek projeksiyonlarında daha da bu menzilin ilerleyen yıllarda artacağından bahsedilmiş. Evet, bir diğer konu başlığımızsa elektrikli hafif ticari araçların satışları. Çin'de, Amerika'da, e, ve Almanya'da bu pazar oldukça iki bin yirmi beşte büyüdü. Hatta iki bin yirmi beşin ilk çeyreği ve iki bin yirmi dördün ilk çeyreği kıyaslandığında aslında yüzde doksanlık bir hem ticari hem bireysel alanlarda elektrifikasyon sürecinin hızlandığını değinmek mümkün. Değinilmeyen iki konu var. Elektrikli otobüs ve kamyon satışları. Bunlar da oldukça hızlanıyor. Çünkü aslında şu anda hala birçok ülkede taşımacılıkta kamyonlar kullanılıyor.
Ve bu kamyonların da aslında elektrikli kamyonlara evrilmesi söz konusu. Özellikle Çin'de yine bahsettiğimiz gibi her konuda Çin zaten e, öncülüğünü almış durumda elektrikli araçların. B Y D ve Yutong gibi üreticiler otobüs ve kamyon satışlarını da oldukça arttırıyorlar. Peki yine bu raporda küresel elektrikli araç filosunun totalde iki bin otuzda mevcuttakinden dört kat daha fazla artarak iki yüz elli milyon araca ulaşacağını öngörüyor. Yani diyor ki iki bin otuzda trafikteki araçların yüzde doksanı elektrikli araç olacak. Ama bu elektrikli araçtan kastım sadece dört tekerli araçlardan bahsetmiyoruz. Tabii ki bunun içerisinde iki tekerlekli araçlar var, otobüsler var, kamyonlar var. Böyle bir projeksiyon sunulmuş. Açıkçası bence bu iddialı bir rakam. yüzde doksanları görebileceğimizi çok emin değilim. Ama genel satışta bu rakamları yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Yani satılan her arabadan on arabadan dokuzunun elektrikli olması çok da hayal değil. iki bin otuz senesine geldiğimizde şu anda bile Türkiye'de bahsettiğimiz gibi pazar payı yüzde yirmilere yaklaşmışken, yüzde yirmilere vurmak üzereyken bunları yakalamak çok da imkansız değil. Peki ekonomik ve politik belirsizlikler ne olacak? Çünkü aslında şu anda bildiğiniz gibi az önce raporda da bahsettiğim gibi hem Türkiye'de hem Avrupa'da hem de Çin'de oldukça büyük teşvikler var. Bu teşvikler olmazsa araçlar satılır mı satılmaz mı gibi soru işaretleri de var. Hem karbon salınımı bakımından hem de bu yenilenebilir enerji tüketimi bakımından tüm dünyada bunların desteklendiğini biliyoruz ve desteklenmeye de devam edeceğini biliyoruz. Ancak Amerika gibi büyük ülkelerde, birden fazla eyaleti bulunan yerlerde teşvikler eyaletten eyalete değişebiliyor. O yüzden bazı eyaletlerde çok elektrikli araç satışı görebiliyorken bazılarını daha az görebiliyoruz. Ama zaten bahsettiğim gibi çok büyük bir coğrafya olduğu için hala menzil konusunda bazı problemler var. Bazı soru işaretleri var insanların kafasında. Bunların da her geçen sene azalacağına inancım tam. Peki oranlara baktığımızda, datalara baktığımızda elektrikli araç şarj cihazı oranımız nasıl? Çin'de her on elektrikli araba için bir tane açık alanda bulunan kamusal şarj cihazı olduğunu görüyoruz. Avrupa tarafında ise Türkiye'de bunun içerisine dahil her on üç araba için bir şarj cihazı olduğunu görüyoruz. Ve hızlı ve ultra hızlı şarj cihazları var. Bunların da aslında hız kapasitesine göre değişiyor bu isimlendirmesi. Çin, Amerika ve Kore'de yoğun bir şekilde inşaatlarının başladığını görüyoruz. Ancak Avrupa bu konuda Çin ve Amerika'nın birazcık arkasında kalmış diyebiliriz. Şarj istasyonları için genel bir analiz yaptığımızda otoyollarda ultra hızlı ve hızlı şarj noktalarını incelemişler raporlarda. A B'de her elli kilometrede bir, bir adet hızlı şarj noktası olduğunu söylüyoruz. Ve iki bin otuza kadar da kamu şarj kapasitesinin totalde dokuz kat artacağını bahsetmişler. Küresel batarya talebimiz ise iki bin yirmi dört yılında bir T W H'e ulaşıyor. Elektrikli kamyon ve otobüslerden bahsetmiştik. Bunun da talebi yüzde yetmiş beş büyüyor. Ve iki bin otuzda tüm küresel çapta batarya talebinin kamyon ve otobüsleri tarafından yüzde sekizi oluşturulacağı düşünülüyor ki bu oldukça ciddi bir rakam. Videoyu kapatmadan önce yavaş yavaş Türkiye'deki verileri inceleyelim birlikte. iki bin yirmi ikide Türkiye'de yalnızca yedi bin beş yüz adet elektrikli araç satılmış. iki bin yirmi üçte bu rakam dokuz katına çıkmış, altmış sekiz bin yedi yüz adete ulaşmış. iki bin yirmi dörtte ise neredeyse yüz bin araç, doksan dokuz bin dört yüz seksen dokuz elektrikli araç satılmış. iki bin yirmi dörtte ise togg sadece tek başına otuz bin adetten daha fazla satış yaparak elektrikli araç piyasasında yüzde otuzunu elinde tuttuğunu söylemek mümkün. Ancak şu anda Tesla, M G, Skyway gibi markalarda, bildiğiniz gibi B Y D gibi markalarda var. Türkiye'ye yöneldiler ve fabrikalar konusunda da hızlı bir ilerleme mümkün. E, hatta yanılmıyorsam B Y D'nin fabrikası da iki bin otuz yılında gelmeden faaliyete geçeceğini bahsedilmiştik. Devlet desteği Türkiye'de çok çok önemli. beş milyar dolarlık bir aslında yatırım paketi açıkladı devlet. Ve bu da aslında daha çok işte altyapı desteği, vergi indirimleri, krediler ve tabii ki araç üretimin tarafında kullanılacak. Bu yatırım paketi oldukça değerli ve Türkiye'deki elektrikli araç piyasasında aslında elektrikli araçların geleceği için bize bir öngörü sağlıyor. Devlet diyor ki evet kardeşim, biz buraya yatırım yapmaya devam edeceğiz, burayı büyümeye devam edeceğiz. Elektrikli araçlarda daha çok bir yatırım yapılacak deniyor. İkinci el olarak ve işte aracın bakımları olarak, süreç olarak almak mantıklı mı? Türkiye bu elektrikli dönüşümde, ki elektrifikasyon deniyor buna, birkaç defa da bahsettim bu kelimeden. Gelişmekte olan ülkeler birazcık avantajlı. Neden? Çünkü genç nüfusu birazcık fazla oluyor ve gençlerin bu alana olan ilgisi de oldukça yüksek. Artan bir yatırım ilgisi var. togg şu an sadece bir başlangıçtı, güzel bir yatırımla başlanıldı. Ancak yabancı ülkeler de buraya, yabancı markalar da buraya gelip yatırım yapmak istiyorlar. Bu da özellikle kamyon, otobüs gibi alanlara da girildiğinde oldukça yüksek getiri getirecektir. Tabii ki şu anda Türkiye elektrikli araç trenini kaçırmış değil. Ama ben yakaladığını da söyleyemem. Tabii ki yüzde on, yüzde yirmilik bir pay oldukça yüksek ama Çin'de, Amerika'da, Avrupa'da bunların yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmışları görüyorken Türkiye'de de ben bunun görülebileceğini düşünüyorum. Sadece şu an tabii ki bir kur maliyeti var. Kur yüksek, araç fiyatları her geçen gün artıyor. Çok daha yeni hatta e, Mini iki bin yirmi beş ayının Haziran'ına kadar aracını yüzde on vergi diliminde tutmayı başarabildi ancak kur yükselişleri ve belirsizlikten dolayı araçların vergi dilimleri değişebiliyor ve bu da araçların fiyatlarını arttırabiliyor. Geçenlerde Togg'un başına gelen bir durum var biliyorsunuz ki işte, e, birkaç opsiyon eklediğimizde aracımızda vergi diliminin daha yükseğe çıkması sebebiyle beş yüz altı yüz bin liralık bir fiyat farkı çıkıyordu. Bu hala devam ediyor. Bu konuda muhtemelen bir düzenleme gelecektir. Gel, geleceğine daha doğrusu inanıyorum, inanmak istiyorum. Çünkü elektrikli bu dönüşümde Türkiye'nin bu treni kaçırmasını çok fazla istemiyorum. Birçok insan gibi benim de hayalim, umudum aslında buradan ülkemizin kazançlı bir şekilde çıkacağı bir senaryo. Ancak dediğim gibi bu geleceği yakalamaya çok yakınız. Siz ne düşünüyorsunuz bu rapor hakkında? Bahsettiğim gibi bu raporun linkini size aşağıda açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Siz de raporu inceleyebilirsiniz ve benim atladığım, kaçırdığım bir şey varsa veya sizin eklemek istediğiniz şeyler varsa benimle yorumlarda buluşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu beni oldukça mutlu eder. Görüşmek üzere.